Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu kazanan adayların TYT ve spor parkuru puanlarını açıklayacağız. Videomuza geçmeden önce yararlı bulduğunuz videoları beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız seviniriz. Bu tarz videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmanız sizlerin yararına olacaktır. Daha önceki videolarımızda Milli Savunma Üniversitesi ve Jandarma ve Sahil Güvenlik Fakültesine giriş şartları, okulu kazanan adayların YKS puanları ve spor mülakatlarındaki puanlarına yönelik bilgilendirici içerikler oluşturmuştuk. Bu bahsetmiş olduğumuz okullarla alakalı başvuru şartlarını ve adayların almış oldukları puanları merak edenler için videonun açıklama kısmına link ekledim. Oradan Milli Savunma Üniversitesi ve Jandarma ve Sahil Güvenlik Fakültesi ile alakalı bilgilendirici içeriklere ulaşabilirsiniz. Bilgilendirmenin ardından artık bugünkü videomuza geçebiliriz. Öncelikle Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'nun başvuru şartlarının neler olduğunu inceleyelim. Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu yani JAMYO'ya başvuru yapacak adayların en az TYT puan türünden 500 bininci sırada yer almaları gerekiyor. TYT puan türünden ilk 500 bine giren adaylar JAMYO'ya başvuru hakkı elde ediyor. Başvurumuzu yaptıktan sonra jandarmanın baraj puanı belirlemesini bekliyoruz. Belirlenen baraj üzerinde puan alan adaylar da sağlık raporu ve spor mülakatı gibi bir sonraki aşamaya geçmekte. Bu bahsetmiş olduğumuz baraj puanı 2020 yılında TYT puan türünden 261'di. 2021 yılında ise TYT puan türünden 239 olarak belirlenmiş durumda. Bu bahsetmiş olduğumuz puanlar YKS sonuç açıklama sistemindeki sol alt köşede ham puan olarak görünmekte. JAMYO'nun kontenjanına baktığımızda 2021 yılı için 712 kişilik bir kontenjan ayrıldığını görüyoruz. Bu kontenjanın %5'i yani 36 öğrenci şehit ve malul yakınlarına ayrılmış durumda. Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokullarına başvuru yapabilmek için 21 yaşını bitirmemiş olmak gerekmektedir. 22 yaşına giren adaylar Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'na başvuru yapamamaktadır.
Adayların okulu kazanıp kazanamadığı, yani asil ve yedek listelerin nasıl belirlendiğini incelediğimizde öncelikli olarak başvuru yapan adayların Yükseköğretim Kurumları sınavından, yani TYT sınavından almış olduğu puanın %45'i, ortaöğretim başarı puanının %5'i, fiziki yeterlilik sınavı puanının %15'i, mülakat sınavı puanının da %35'i alınarak sıralama puanı belirlenmektedir. Bütün bu aşamalardan geçtikten sonra da bahsetmiş olduğumuz gibi sıralama puanları oluşturularak kontenjana giren adaylar asil listeye, kontenjanın dışında kalan adaylar da yedek liste olarak açıklanmaktadır. Buraya kadar anlatmış olduğumuz her şey başvuru kılavuzunda bulunan adayların küçük bir araştırma sonucunda elde edebileceği bilgilerdi. Şimdi 2021 yılında JAMYO'ya başvuru yapan adaylara yardımcı olabilmek için geçen yıl JAMYO'ya başvuru yapıp bütün aşamalardan başarılı bir şekilde geçip okula kayıt yaptıran adayların TYT puanı ve spor parkuru derecelerini sizinle paylaşacağım. Tabloyu hazırlarken okulu kazanmamızda en çok etkili olan TYT puanını dikkate alarak sıralamalar oluşturdum. Burada görmüş olduğunuz birinci sıradaki adayın puanı en yüksek TYT puanına sahip olan aday. Tabloda aşağılara doğru gittikçe de adayların TYT puanları azalmakta. Tabii ki burada adayların sözlü mülakat puanlarını bilmediğimiz için tabloya dahil etmedik. Son olarak tabloda görmüş olduğunuz puanlar kazanan bütün adayların puanı değil, adaylar arasından rastgele seçilmiş adayların puanları. Burada amacımız okulu kazanan adaylarla sizin kendinizi mümkün olduğu kadar kıyaslayıp okulu kazanıp kazanamayacağınız hakkında bir fikir sahibi olmanızı sağlamak. Tabloya mümkün olduğu kadar farklı TYT puanlarını ve farklı spor parkuru derecelerini eklemeye çalıştım. Umarım sizler için yararlı ve bilgilendirici olmuştur. Sizleri sıralama puanlarıyla baş başa bırakırken jandarma ve polislik sınavlarına yönelik spor parkuru ve sözlü mülakat eğitimlerimizin de başladığını belirtmek istiyorum. Spor parkuru ve sözlü mülakat üzerine eğitim almak isteyen adaylar videonun açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden benimle iletişime geçebilir ve sınav sürecine benim gözetimimde hazırlanabilir. Son olarak JAMYO mülakatlarına giren adaylar TYT puanlarını ve spor parkuru derecelerini videonun yorum kısmına yazarlarsa sevinirim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki süreçte de sizler için yararlı ve bilgilendirici içerikler oluşturmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar.